İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı Ekrem İmamoğlu'nun açıklamaları var. Neyle ilgili? Geçtiğimiz gün haberini vermiştik biliyorsunuz. Yüksek Seçim Kurulu üyelerine hakaret ettiği iddiasıyla hakkında devam eden o davaya ilişkin orada e, dört yıl bir ay hapis cezası isteniyordu hakkında. Buna ilişkin konuştu İmamoğlu. Diyor ki Y S K değildi. O zamanlarda Süleyman Soylu'nun kendisine ahmak diye bir ifade kullandığını ve kendisinin de Soylu'ya cevap verdiğini ifade ediyor. Bunun bana siyaseten hiçbir zararı yok ama bu yaşananların ülkeye zararı var diyor.
Bana e, bir savcının mütalasıyla dört yıl iki ay galiba bir hapis cezası verilmesi hususunda savcı mütalasını verdi. Mahkemesi görülecek. Neymiş? Ben Yüksek Seçim Kurulu'na hakaret etmişim. Olay şudur. Benim Avrupa Konseyi'ndeki bir konuşmamı, Brüksel'deki bir konuşmamı eleştiren bir bakan bana konuşmasında ahmak demiştir. Ben de kendisine iadeyi cevapla karşılığını ona sundum. Dedim ki siz seçimi iptal ettiniz, ahmak sizsiniz anlamında. Bunu ben bakana söyledim ama Yüksek Seçim Kurulu'na böyle bir e, şeyde bulunmadım. Bunun da ifadesini verdim. E, bunda bulunmadım ama Yüksek Seçim Kurulu adına ki size hakarette bulundu, ifadenizi istiyoruz çağrısına da hiçbir Yüksek Seçim Kurulu ifade dahi vermemişti. Bunun da altını çizeyim. Ona rağmen savcı böyle bir mütalada bulundu. Yani hala yaşadığımız bu olumsuzluklardan ders çıkartmayan insanlar var bu ülkede. Bunun bana siyaseten hiçbir zararı yok. Her Türkiye Cumhuriyeti vatandaşı gibi ben de bu ülkede hukukun ve adaletin üstünlüğüyle bu mahkemenin doğru kararı vereceğine inanıyorum, inanmak istiyorum. Bir kere bunu bilmenizi isterim diye ifade ettim.